Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır canlarım benim. Arkadaşlar 20 Kasım oldu. 20 Kasım 2025 günlerden Perşembe. İyi, yarın Cuma. Güzel. Ve saatte 16.41 olmuş canım arkadaşlarım. Ben Sesli Gazete'ye geçiyorum. Sesli Gazete'ye geçerken o arada duyduğunuz jingle var ya, o sırada siz bir like atın, bir abone olun. Hype yapın, vibe yapın, booster yapın, yapın bir şeyler işte. Gelsin, hadi bakalım bugün ne rezillikler varmış <laughs> canım ülkemizde görelim hep birlikte. Evet, şöyle yaparsak. Evet, haberi hatırladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta öncesi de var. Öncesinde şöyle Mehmet Şimşek'in göreve atandığında kendisini en iyi ve en parlak ekonomistlerden biri paylaşımını yaptığı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eski Başkan Yardımcısı Emrah Şener, kamuyu 100 milyon TL dolandırdığı iddiasıyla tutuklanmıştı. Evet, ne olmuş? Kamuyu 100 milyon TL dolandırdığı iddiasıyla tutuklanan eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Emrah Şener serbest bırakılmış. Sessiz sedasız. Normalde hani iyi kötü böyle çalkalanır ya sosyal medyada filan, aa serbest bırakılmış filan, hiç de duymuyoruz, hiç de görmüyoruz, hiç de yani gözümüze de çarpmıyor. Böyle bir iki yerde bir haber olarak <laughs> yine ya hırsız hırsızı sever. Bunu gözaltına aldılar, kanuna aykırı bir şey yaptı, devleti dolandırdı filan diye böyle bir şey yapar mı AKP? Hayır. Lan sen 100 milyon dolandırmışsın, sen bizim haberimiz olmadan 100 milyonu nereye dolandırıyorsun? Getir bakalım şu parayı dediler. Bunun şu kadarı bizimdir. Yani veya ona da bırakmamışlardır zaten. Ondan sonra meseleyi halletmişlerdir. Şimdi ne oldu? 100 milyon TL dolandıran bir adamı yani ne oldu da serbest bırakıyorsunuz böyle? Şimdi nedir durum ne yani? Bilmiyoruz. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Kafalarına göre işte operasyon yapıyorlar. Sırf gördünüz mü bizi yolsuzluklara karşı operasyon yapıyoruz demek için. <laughs> Sonra serbest bırakıyorlar 2 hafta 3 hafta sonra, çok geçmeden böyle. Çok da yatmıyorlar zaten. Ondan sonra bu da serbest kalmış. Lan <laughs> devleti dolandıran kim zaten hapse girmiş ya? Allah aşkına Ticaret Bakanı neydi o kadının adı, unuttum. Bakanlığını dolandırdı mesela. Yani Tayyiplerin o işte devleti kazıklamaları falan o tabii ki o artık sayılamayacak kadar büyük bir şey de mesela diyorum değil mi? Kimse <laughs> gidip kadına şey bile açmadılar, soruşturma bile açmadılar yani. 100 milyon TL. Vay be.
Evet, işte böyle. Yine 2-3 hafta çok yatmış ya garibim. Yani 2-3 hafta ne yatırıyorsunuz? Yani 100 milyon devleti dolandırdı diye bir insan 2-3 hafta yatırılır mı ya? Bahçeleriniz bahar görmesin, böyle bir zulmedilir mi ya? Evet, Murat Kürüm'ün %25 iskontolu dediği biriktirerek ucuza ev alınacak Damla Kent sertifikalarının değeri borsada 2 ayda %23.3 düşmüş. <laughs> Ya Allah aşkına <laughs> o kadar cenabet adamlar neye dokunsalar <laughs> o çöküyor, o batıyor, o bitiyor, değil mi? Bir çoraklaşıyor filan yani. Bir de yani kendi kontrollerinde olan bir şey. Demek ki gerçekle sizin söylediğiniz şeyler arasında bir uyuşmazlık var, bir uçurum var. Siz ne kadar işte ülke şöyle iyiye gidiyor, böyle oluyor, şöyle güzel deseniz de o para korkak bir şey. O borsada şurada burada bunu böyle bir yalan atamıyorsunuz. Gerçeklerle biz o borsada işte dövizin artmasında, enflasyonun artmasında filan karşılaşıyoruz. Öyle ezanlar inmez, bayraklar susmaz demeyle, değil mi? Sadece bir yerlere harekete geçirirsiniz. Yoksa böyle borsaların bilmem nelerin buna inanıp ha, bayraklar inmez, ezan susmazmış, o zaman borsa düşmesin diye bir şey yok veya neyse döviz çıkmasın diye, enflasyon artmasın diye bir şey yok, değil mi? Bir reel var, bir realite var. Bu realiteye o sizin popülist söylemleriniz bir etki etmiyor demek. 7.59 TL'ye satılan hisselerin fiyatı 5.82 TL oldu. 24.4 milyar liralık sertifika alan 767 bin yatırımcı toplam 5 milyar TL zarar etti. Şimdi tabii ben yani borsadan falan anlayan bir insan değilim. Hiç oynamadım, girmedim. Ama yani şöyle bir şey var. Yani para orada bir buharlaşıyor mesela, değer kaybediyor falan ama başka yerden başka birileri bundan değer kazanıyor yani. Bu açık ve net. Yani bunun değer kaybetmesinden de birileri değer kazanıyor. Türkiye'de ne bileyim işte döviz işte artıyor, Türk lirası düşüyor filan. Tamam bu kaybolup yok olup gitmiyor yani. Kaç kere ben işte Türkiye'ye para gönderdim. Bir işte 100 euro gönderiyorum. İşte onun tekabül ettiği bir şey var. İşte 4700 lira sallıyorum. Bir daha bir daha gönderiyorum. Olmuş 4500 lira. Şimdi arada 200 lira erimiş, tamam mı? Neyse, bunu çok yaşadım. Yani o 200 lira eridi de sana bana eridi. O 200 lira birinin cebine girdi yani. Borsada da öyle. Bunu muhtemelen bilerek de yapıyor olabilirler. Olmaya da bilir yani.
Evet. CHP'den istifa edip AKP'ye katılırken Erdoğan'ın elini öpmeye çalışan Aksu Belediye Başkanı İsa Yıldırım'ın siyasi geçmişi. Aksu Belediye, dün yapmıştık bunu da. Aksu Belediyesi neresi ya? Hangi ilin belediyesi bu? Neyse, adam arkadaşlar 2004 AKP, sonra CHP, MHP, BBP, CHP, DSP, CHP, AKP'ye geçmiş. Ya herif zaten ortalık orospusu olmuş. <laughs> Herkesin kucağına oturmuş. Yani bir de yani Tayyip bir de onu tekrar bir daha alıyor. Bak biz zaten AKP ile başlamış. AKP ile bitirir mi bilmiyoruz yani. O kadar alışmış kudurmuştan beterdir. <laughs> Alışmadık donda götte dondurmaz misali. O yine bir dolanır gelir o bütün partileri o. <laughs> Öyle bir şey. Bunu neyse tekrar almışlar. Bu şimdi AKP'liler enteresan adamlar. Troller mroller, tamam mı, bu işte CHP'ye geçişlerle alakalı. Şimdi bu adamlar mesela ne diyeyim, bakış açıları çok enteresan bir yerde. Mesela bir suç var, tamam mı, ortada, veya bir kusur var, bir ayıp var, neyse bu. İşte ne mesela, hırsız, tamam, hırsızlık yaparken yakalanıyor adam. Başka birisi yaptığı zaman hırsızlık çok kötüdür, ya kanuna aykırı bir şeydir, işte dinimiz açısından da kötüdür falan bir sürü şeyler söylerler. AKP'li yaparsa bir hırsızlık, ama bir sor niye yapıyor AKP'li hırsızlık? Hadi bir sor yani. Parası yok. Ondan belki çok müşkül durumda. Adam tecavüz ediyor. Tecavüz ederken yakalanıyor. Çok yüz kızartıcı bir şey yapıyor. Çok büyük suç, dinimizce haram, kanunen şey. Bir AKP'li yaptığı zaman ama bir sorun niye yapıyor? İlk önce başlıyorlar, o İmam Hatip parası olacak. O olmazsa bilmem ne olacak. Böyle sürekli bir alternatif var, tamam mı, heriflerin bahanelerine. Çünkü o kadar kişiliksiz, şahsiyetsiz, karaktersiz adamlar. Buna mesela şurada bir tane almıştım. Neredeydi o? Bak, bu Mehmet kimdir bilmem. Tamam, bir trollün bir tanesi yani önüme düştü de. Madem temizsiniz, madem birinci partisiniz, madem çalmıyorsunuz, neden partinizden kaçan kaçan? <laughs> Gerizekalı, bununla nasıl bir doğru orantı kurabiliyorsun? Neden AK Parti'den size katılım olmuyor da sizden birçok belediye AK Parti'ye katılıyor? Deminki aşağıdaki sebeplerden dolayı olabilir mi? Adam her yeri gezmiş dolaşmış. Sence bir sor bir de. Yani niye katılıyorlar AKP'ye? AKP adam olduğu için değil. İyi verdiği için, gözünü korkuttuğu için, tehdit ettiği için, para verdiği için. Bundan daha ötesi mi var? Yani bunu anlamak bu kadar zor mu? Aptal herif. <laughs> Hırboya. Herkes için CHP'yi de etiketlemiş adam.
Evet, ne oldu? Nereye? Ha. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız. Bana Türk milliyetçiliği dersi vermeye kalkanlara söylüyorum. Hep de böyle bir şey var yani. İşte bana daha bilmem ne işte öyle Türkiye'de çok meşhurdur bu yani. Öğretecek adam da anasının karnından doğmadı işte bize kimse bilmem ne dersi veremez filan. Milliyetçilik dersi veremez, bilmem ne dersi veremez. Atatürkçülük herkeste vardır bu yani. Şimdi bu da çıkmış. Diye kalkanlara söylüyorum. Benim 57 yıldır verdiğim mücadelenin zekatı, <laughs> nasıl bir mücadele veriyor ya? 57 yıldır verdiğim mücadelenin zekatı tüm sülalenizi ve köyünüzü Türkçü yapar demiş. Valla senin gibi <laughs> dönek bir Türkçü olacaksa eğer o mücadelenin sonunda, affedersin de o mücadeleye al sen <laughs> kıçına dühul et ya. Yani böyle bir şey ortaya çıkacaksa şu <laughs> resimde gördüğümüz gibi bir Türkçü, hiç gerek yok. Gerek yok, o sende kalsın, o Türkçü olmaya falan gerek yok. Evet, Hatay'da yolun ortasına beton döken mikserin sürücüsü firmam zengin cezamızı öderiz diyerek beklettiği vatandaşı çileden çıkardı. Yolu da kapatmış. Ya bir <laughs> arkadaş ya burada yolda gitsen araban yağ akıtsa <laughs> polis durdurur seni, trafikten men eder bilmem bir sürü şey olur ya. Benim plakam o yazıları silinmişti ilk numaranın neyse. Ulan 3 kere polis durdurdu ya. 3 kere yani gittiğim mesafede yani azıcık bir mesafe işte çocuğu okula bırakıyorum. Yani öyle bir mesafeydi. 3 kere polis durdurdu ya. Gittim plaka aldım internetten falan bilmem ne. Yani düşün plakadan. Ya <laughs> lan beton nasıl böyle alelade kafana göre, gerçekten Türkiye şey bir ülke arkadaş, çok başıboş bir ülke. Hiçbir şeyin yani nizam, intizam hiçbir şey hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok ama ya. Herkes kafasına ve herkes başına, kendi başına buyruk. Herkes kendinin şefi. Ya herif hem suçlu hem güçlü, bir de diyor cezamızı öderiz bilmem. Lan pezevenk, konu bu mu? Adam ters yöne giriyor. Ters yöndesin diyor. <laughs> İkaz ediyor normal yolundan gelen. Sana ne, trafik polisi misin diyor. Herif kırmızı ışıkta geçiyor. Kırmızı ışıkta geçtin diyorlar. Herif ana avrat küfür ediyor. Yaya geçidinde beklemiyor, duruyor. Durmuyor da geçiyor. Birisi söylendiği zaman gidiyor kadını dövüyor falan. Ya bu böyle manyak bir ülke yani orası. Ya bunlar gerçekten yani ta anaokulundan falan eğitilerek geliyor yani. Avrupa'da işte ne bileyim işte Batı'da, Japonya'da falan bunların derslerini alıyor çocuklar. Ne zaman durulur, ne zaman geçilir, işte kırmızı, yeşil falan. Ya bu okuma yazmayı yani harflere baştan başlamak lazım. Düşünün yani o derece Türkiye'de.
Evet. <clears throat> Bir kadın <laughs> böyle de şeyde Twitter'da filan şey çok fazla sosyal medyadan alınıyor işte <laughs> videolar. Bu demek ki yapacak haber bulunamıyor filan böyle şeylere. Ne yapayım, ben de görüyorum alıyorum yani, enteresan. Bir kadın bir gününü Hazreti Muhammed gibi geçirdi. Bugün canım peygamberim gibi bir gün geçireceğim. Çünkü bu dünyada ondan daha ahlaklı ve daha iyi bir insan yok. Nasıl geçiriyormuş? Peygamberimiz böyle mi geçiriyormuş bir gününü? Kendisini videoya alıp selfie melfi çekip <laughs> böyle şeyler mi yapıyormuş? Hazreti Muhammed gibi geçirdi. Böyle şeyler demesen en azından. Ne bileyim herkes... Yani ben şimdi istesem bir günümü Messi gibi geçirebilir miyim yani? Mesela örnek. Ben bir günümü bilmem ne gibi geçiremem yani. Ya bunlara ne gerek var? Niye yapıyorsunuz böyle şeyler ya? Kendin gibi geçir. Yani Allah Allah. Tamam, inandığım bir şey vardır. Sünnettir, yaparsın edersin. <laughs> Bu nedir ya? Hazreti Muhammed gibi geçirdim. Bunu da videoya kaydediyorum. Vay be, demek ki Hazreti Muhammed böyle yaşıyormuş falan mı diyeceğiz yani? Evet, AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler. İmralı'ya gidilme konusunda komisyonda oylama olursa olumlu oy vereceğiz. <laughs> Yani komisyonda oylama olursa, ama <laughs> olursa değil yani, öyle bir talimat gelirse. Yani komisyonda oylama yapacak arkadaşlara bir talimat gelirse ve komisyondan olur oyu çıkarsa biz de olumlu oy vereceğiz diyor. İmralı'ya gidecek isim henüz net değil, değerlendireceğiz. İşte gidiyormuş şey, sarayın fış fışı <laughs> yanına bir tane adam verin işte, ne olacak? Evet. TİP milletvekili Sera Kadıgil'den Yusuf Tekin'e. He, böyle işte itin götüne sokmuş, iyi olmuş. MESEM'de 16 çocuğun ölümünün doğrudan faili meçhul Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir diyor. Tabii o da sizi ahlaka davet ediyorum bilmem ne falan yapıyor. Sonra da toplantıyı terk ediyor. Cevap verecek bir şey olmadığı için. 16 tane çocuk tabii. Yani 16 çocuk. Bunlar işte stajyer mitajyer böyle bir çıraklık bilmem nesi falan yaptılar. Okullara bilmem nelere maddi destek sağlıyorlar. Onun haricinde, yani bunun yanında işte okul işte çırak niyetine çocukları alıyor. Ağır işlerde çalıştırıyor. Çocuklar da ölüyor. 16 tane çocuk. Yani normalde, yani Japonya desem bu herifin intihar etmesi gerekiyor. Onuru haysiyeti olsa.
Hani intihar etmek güzeldir etsin diye demiyorum da. Yani hani ceza gelmeden de adam yargılanmadan intihar eder yani. Avrupa'da bilmem Batı'da hasbelkader işte yargılanır kesin. Görevden el çektirilir. Zaten görevden el çektirilmeden istifa eder görevinden filan, bu kadar olmuş. Hayvanoğlu hayvanın bakanlığında 16 tane çocuk ölmüş. Umurunda bile değil. Bak kaç gündür yapıyoruz haberleri. Herkesin ilgili bakanlığının olduğu dönemde işte bir zehirlenmeler oldu, işte Sağlık Bakanlığı bilmem ne bir. Ya bu daha bitmedi, daha başka zehirlenme olayları da var. Bugün de var, bak haberlerini aldım. Ya bir Sağlık Bakanı çıkıp bir işte Tarım bilmem ne bakanı çıkıp bir şey söylemiyor ya. Ya bu kadar sorumsuzlar yani. Sonra da işlerine geldiği zaman vatanımızı, vatandaşımızı çok seviyoruz, işte koruyoruz, kutsuyoruz filan diye. Adamlar bir laf etmedi ya. Sağlık Bakanlığı'nda skandal yaşanıyor. Sağlık Bakanı çıkıp bununla alakalı bir laf etmiyor. Hadi istifa etmeyi siktir et. Yani bir şey demiyor yani. Yani Yusuf Tekin denen yobaza anlayacağı dilden konuşmuş. İyi olmuş. Evet, ümmetinin lideri kadınlar çocuk yetiştirmede eşinden destek göremiyor. Yükün büyüğü kadınlarda. Bütün babalara çocuklarıyla daha nitelikli zaman geçirme çağrısında bulunuyorum. Çok haklısın ümmetin lideri. Ne yapsınlar? Tenise mi gitsinler? Golf oynasınlar, değil mi? Tiyatro, sanat etkinlikleri filan, değil mi? Bunları yapsınlar daha nitelikli zaman geçirmek için. <laughs> Lan ne yapabilir ya? Adamın bütçesi belli zaten. Ülkenin yarısına asgari ücret veriyorsun. <laughs> Diğer bir tarafta işte emekli maaşı bilmem ne, ne olduğunu biliyoruz zaten, herkes biliyor. Yani kaç kişinin imkanı var da gidip nitelikli zaman geçiriyor. Ama nitelikli zaman bulunabilir canım, kitap okuyabilirler bilmem ne. Tabii tabii. Sen yıllar önce Emine teyze işte senin şeyin hikayeni anlatırken diyor ya, şeyde sosyal medyada, YouTube'da falan bulursunuz. İşte biz hiç böyle bir klasik memur baba görmedik evimizde de, işte çok geç gelirdi, çok çalışırdı işte çocuklarımız falan biz bir araya gelip akşam yemeği yiyemezdik falan diye. Sen yapaydın, millete şey yapıyorsun sanki milletin imkanı var da yapmıyor gibi. Hani boka karışıyor, buna da karışacak. Nitelikli zaman geçirme çağrısında bulunuyorum. Nitelikli zaman. Evet, sonra da bitmiyor bunun derdi bu. Doğurganlık oranına baktığımızda şu anda bir felaket yaşıyoruz ya. Yani ümmetin lideri doğurganlık oranına bakmasak da o ülkede bir felaket yaşıyoruz. Yaşatıyorsun. Hamdolsun <laughs> bize bir felaket yaşatıyorsun yani doğurganlık oranı da olmasa. Vallahi doğurganlık oranı <laughs> ne kadar artarsa artsın senin ülkende değişen bir şey olmaz. Bir de doğurganlık oranı arttıkça sorun da çoğalır senin olduğun, senin yönettiğin bir ülkede. Doğurganlık oranına bakınca felaket yaşıyormuş. Keşke yani ki tek felaketimiz bu olsa. Yani doğurganlık olmadığı için bu bir felaket olsa sadece, değil mi Türkiye'de? Ah ah.
Evet, şimdi işte demin 16 MESEM olayında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı biliyorsunuz işte çocuklar öldü. Burada hep haberlerini yapıyoruz. Bak son bir yılda arkadaşlar, yani son 20 yılda falan değil ha. Son bir yılda Türkiye'de 250 çocuk işçi hayatını kaybetmiş. Bir kere çocuk işçi olmaz. Çocuğun işçisi olmaz. Ulan 11, 12, 13, 15, 14, 16 yaşlarında kozmetik atölyesinde çalışırken bilmem yok işte forklift üzerine düştü, stajyer çocuğun öldü. Yok işte hayvanın bir tanesi dün çocuğa zulmetmişler, öldü. Yani ya böyle bir şey yok ya. 257 çocuk işçi hayatını kaybetmiş. Dün de çıktı dedi. Her zaman da çıkıyorlar diyorlar. Biz gençlerimiz bilmem ne işte şöyle ettik, böyle ettik gençlerimiz için filan diye. Oradaki mallar da alkışlıyor. Tabii oradaki AKP'lerin çocukları gidip bir gün çocuk işçi olmayacaklar yani onlar buna ihtiyaç duymayacaklar. Çünkü babaları AKP'li. Bir şey yapmalarına bile gerek yok. Mülakata girmeden <laughs> adamlar görevleri bile hazır büyüyünce. Hakan Fidan suspus oldu. Türkiye'nin Batum Başkonsolosu Adnan Altay Altınörs'ün kumar oynarken görüntüleri ortaya çıktı. Hadi bakalım. FETÖ'cü diye insanları alıyorsunuz. Hala bak yıllar geçmiş anlayamamışlar. Birdenbire adamın FETÖ'cü olduğu aklına gelmiş. Dışişlerinden bilmem ne hala FETÖ'cü topluyorlar ya. <laughs> Bunları ne yapıyorsunuz ya siz? Allah aşkına. Ulan senin bakanlığın döneminde bu bir değil bak. Güney Kore'de alkollü araç kullanan dışişleri çalışanı çarpıp kaçıyor bir de. İsrail'de kızları gözetleyen plajda bir manyağın bir tanesi 15 Temmuz gazisi diye o kontenjandan girmiş o. Bulgaristan'dan girerken yakalanan içinde şey olan kokain esrar taşıyan işte uyuşturucu taşıyan üstünde de MHP bayrağı olan bir hadise. Belarus'tan Türkiye'ye kadar geliyor adam uyuşturucu taşıyor diplomatik pasaportla. Neler neler ya. Bunlar, bu yaşadığımız her şey, bu örneklerin hepsi, bu kanunsuzlukların hepsi sizin ayineniz bunlar. Çünkü siz böylesiniz. Siz böyle adamlarsınız ve sizin altınızdaki adamlar da böyle suça meyilli. Siz onları suça teşvik ediyorsunuz. Yap ya aman bir şey olmaz. O bir şey olmazcılık zaten millete o sizin etrafınızdakilere o güveni veren, o özgüveni ve güveni veren. Ondan sonra her taraf suç mahali. Herifin <laughs> başkonsolos ya hiç mi sen demiyorsun ya bir çeki düzen vereyim kendime ya böyle bir şey olmaz görülürsem falan çok kötü olur falan. Yani.
Trabzon'da parti değiştirip AKP'ye geçen iki belediyenin bütçesi %80'in üzerinde arttı. İşte tesadüfe bak ya. Tesadüfe bak. Bunlar <laughs> vatandaşına düşman. Kendi ülkesine düşman bu herifler. Kaç kere söyledim. CHP'liysen bok ye. Yani AKP'li değilsen bok ye. AKP'liysen bütün kapıları açarız. Diyor ya Erbakan'ın oğlu. Onu da sevmem de ama örnek güzeldi yani. Çaycuma, Maycuma nerede orada Erdoğan'ın Erbakan'ın işte partisi Yeniden Refah Partisi kazanmış. Öbür taraftan su geliyor. Öbür taraftan gelen suyun geldiği taraf işte AKP'li belediye. Sırf o belediye kendisinden değil diye su vermiyor öyle. Yani işte bugün İstanbul Belediyesi'nde, Ankara Belediyesi'nde yaşananlar, yani devlet o mekanizmanın sırf AKP'li değil diye yaptığı zulümler, vermediği işte o kaynaklar bilmem neler, borç çıkartıyor, işte onlara haciz gönderiyor filan. Yani sırf o belediye değil vatandaşa zulüm. Kendi vatandaşına bu kadar zulmeden ahlaksız bir kavim daha o coğrafyada gelmedi. İlk geldi işte AKP. Yani Türkiye ne günler ne dönemler yaşadı ama hiçbir zaman böyle devletle belediye arasında böyle bir sorun olmadı. Adam böyle bir düşmanlık olabilir mi yani? Birdenbire CHP'li belediye AKP'ye geçince bütün kapılar açılıyor, bütün işleri asan oluyor. CHP'li Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya yapılanın siyasi ayrımcılık olduğunu ifade etti. Sadece siyasi ayrımcılık değil ki, bir partiye yapsan tamam dersin. Yani bir partiye tamam demezsin yani. Yani yine denmez de yani hani dersin bu adamlar zalim adamlar yapıyorlar. Siyasi ahlaktan yoksunlar bu adamlar yapıyorlar dersin. O manada söylüyorum. Ama ya bunun sonucunda oradaki yaşayan yüzlerce binlerce insan var, vatandaş var. Ulan o vatandaşların içinde AKP'li de var, CHP'lisi de var, bilmem ne. Herkesi cezalandıracak ama. Herkesi cezalandıracak. İşte siyasal İslamcı aklı böyle bir şey. Yeni bir zehirlenme. İstanbul'da zehirlenme kabusu devam ediyor. Bir turist öldü, iki kişi tedavi altında. Tankerde kimyasal sızıntı can aldı. Ya <laughs> Allah billahi. Ya arkadaş bir gün de söylediğimizi yani filan diyelim yani. Keşke söylemeseydim ya. Çok üzüldüm. Pişmanım filan diyeyim yani. Ya ama o rastgele yaşamın ülkesi orası ya. İnsanlar rastgele yaşıyor yani. Evet. Fenerbahçe'nin yıldızı Kerem Aktürkoğlu goller sonrası Harry Potter büyü sahnelerini taklit ederek gündem oldu. Ha, bok gibi bir sevinme hareketi. Warner Bros. Marka unsurlarını izinsiz kullandığı gerekçesiyle milli futbolcu dava açarak futbol dünyasında büyük yankı uyandı. Ya siz de bokunu çıkarmayın Warner Bros. Bilmem ne.
Tövbe estağfurullah. Bütün hareketleri de kendinizi şey yapın diyor, sahiplenin hemen onun patentini alın. Yani şu hareketi yapmanın nesi ne oluyor yani? Dallama hadi, audiovizüel bir şey olsa tamam dersin. Bunu sen üretmişsin, yapmışsın. Bu hareket tamam bir filmde yapıyor, birisi de onu taklit ediyor yani. Bunun davası mı olur? Dallama herifler. Bir tane şeyde Fransız Hermes firması var ya, şu lüks çanta manta yapan. İzmir'de mi nerede bir kitapçı var. Onun da adı da Hermes. Dava açmış onu. Fransa'da bile şey söz konusu oldu. Yani Fransızlar bile dalga geçti yani. David ile Golyat, Davut ile Calut savaşı falan diye böyle verdiler. Küçücük kendi halinde bir sahaf, kitapçı. Hermes dava açmış ona işte. Lan pezevenk. Adam da haklı olarak demiş yani mahkeme. Kardeşim Hermes tüm dünyanın ortak mirası yani. Hermes neyse. Yani bu sen onun ismini aldın diye yani ortak bir ne bileyim işte sallıyorum Eros. Eros ismini sen kullanıyorsun diye başka birisi de Eros ismini niye kullanmasın? Bunun patenti sana mı ait? Bu mitolojide bilmem nerede geçen bir şey yani. Bu da Warner Bros'ta çıkmış, bunun dava açmış. Sanki çok para kazanacaksınız da şey olacak. Ahmet Davutoğlu Beşar Esad'ın teklifini ilk kez anlattı. Esad birlikte Kuzey Irak'a girelim, bitirelim bu işi dedi. Şiddetle karşı çıktım. Vay be. Adam adam. Adam yani. Neler neler yapmış yani. Şu Türkiye şu adamın kadrini, kıymetini bilemedi ya. Ya görüyor musunuz? Ya o adam şeyden, görevinden gittiğinden beri, alındığından beri yani adam gerçekten Orta Doğu kan gölüne döndü ya. Barış onun sayesinde oluyormuş yani. Suriye Kürtlerinin tümü SDG değildir. Türkiye hepsiyle konuşmalı filan demiş. Reddettim. Posta koydum ben Esad'a filan. Hala çıkıyor. Şimdi tabii kimse bunun hani oldu mu olmadı mı kimse bilemez. Esad da yok şimdi. Esad'la mı görüşecekler filan. Evet. Cem Küçük arkadaşlar yalan söylediğini kabul ediyor ama kabul ederken orada bir fire veriyor. İmamoğlu operasyonu için parke altında 2 milyon dolar bulundu diye ortaya attığı iddianın iddianamede geçmemesi üzerine yalan söylediğini kabul etti. Tamam, bir tane yakalıyorsunuz, insan arada yalan şey yapıyor böyle, insan arada yalan söyler diyecek de onu sonra geri adım atıyor. Yani hani doğru olmayan şeyler söyleyebilir <laughs> falan diyor. Ahlaksız puşt. Şerefsiz köpek.
Televizyonda sabah akşam havlıyor herifler. Sabah akşam havlıyorlar. Ağızlarına ne gelirse söylüyorlar. Bunun doğruluğunu araştıracak kimse yok. Onun söylediği şeyin karşısında hayır öyle değil kardeşim diyecek kimse yok. Ortalık boş. Atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar. Yeter ki bizi seyreden AKP'liler yesin. Hani o kitleyi hala sağlam ve sıcak tutalım. Onların içindeki kini, onların içine düşürdüğümüz o kini CHP'ye karşı, AKP'li olmayanlara karşı, herkese karşı yani. O kini sıcak tutalım. Amaç bu. Onun için her şey mubah. Yalan da söyler. Her şeyi yaparlar. Evet, Sesli Gazete'de zaten bitmiş. Yine çok uzamış yani 29 dakika çok uzun bir süre. Ben o zaman gidiyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle. Canım arkadaşlarım benim.